Ey mülhid-i bihuş! Muhammed-i Arabi Aleyhisselam akıllı bir adam idi deyip geçme. Çünkü şu umuru gaybiyeye dair ihbarat-ı sadikay Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam iki şıktan hali değil. Ya diyeceksin ki o zat-ı kutsi'de öyle keskin bir nazar ve geniş bir deha var ki mazi ve müstakbeli ve umum dünyayı görür, bilir ve etrafı alemi ve şark ve garbı temaşa eder bir gözü ve geçmiş ve gelecek bütün zamanları keşfeder bir dehası vardır. Bu hal ise beşerde olamaz. Eğer olsa Halık alem tarafından verilmiş bir harika, bir mevhibe olur. Bu ise tek başıyla bir mucize-i azamdır. Veyahut inanacaksın ki o zat-ı mübarek öyle bir zatın memuru ve şakirdidir ki her şey onun nazarında ve tasarrufundadır. Ve bütün envai kainat ve bütün zamanlar onun taht emrindedir. Defteri kebirinde her şey yazılıdır. İstediği zaman talebesine bildirir ve gösterir. Demek Muhammed-i Arabi Aleyhisselatü Vesselam Üstad-ı Ezelisinden ders alır, öyle ders verir.